Ve bu Suriyeli teröristler şu anda bunlar da Kuzey Suriye'ye bunlar gelmiş durumda. Son olarak söylenen şu ifade tabii çok daha çirkin. O da yani biz Kuzey Irak'ta bunlara eğitim verdik ve bu eğitim neticesinde şimdi onları geri gönderiyoruz yaklaşımları bu işin çok daha farklı boyutlara doğru gittiğini gösteriyor. Tabii buraya da seyirci kalmak herhalde doğru değil.
Sayın Başbakanım, şimdi giderek sözlerinizde Esad'la Şam yönetimiyle ilgili sözlerinizde bir dili geçmiş zaman var. Yani gitmekte olan bir rejimden bahsediyorsunuz daha fazla. Baştaki yaklaşımınız, yani sürenin bu kadar uzayacağını öngörmüş müydünüz? Yani bu kadar direnebileceği, bu kadar zaman kazanabileceği ve bundan sonra için bir kafanızda takvim netleşmeye başladı mı?
Şimdi biz şu anda da yine yani Suriye ile ilgili olarak şu kadar zamanda bu iş biter diye bir takvim belirlememiz mümkün değil. Yani sosyal hadiselerde kalkıp da böyle bir takvim ortaya koyamazsınız. Kaldı ki siz bu işin direkt olarak içinde değilsiniz. Nasıl olacak da böyle bir takvimi koyacaksınız? Ama bizim bütün arzumuz, çok açık net söylüyorum, bir an önce oradaki zulüm bitmeli. Bu bir gün, bir hafta ne kadar kısa zamanda olursa şüphesiz ki Suriye'deki kardeşlerimiz de o kadar kısa zamanda huzura, refaha kavuşacaktır. Çünkü şu anda orada işte televizyonlarda izliyoruz, görüyorsunuz. Yani bütün Suriye adeta yerle yeksan olmuş. 20 bini aşan şu anda ölüm hadisesi var. Bunlar bizim tespitler, bildiklerimiz. Yaralılar hakeza öyle. Göçe baktığımız zaman şu anda Türkiye, Lübnan, Ürdün, sadece bu üç ülkede olan 200 binin üzerinde 250 bine varan bir göç olayı var. Ve bizim şu andaki planlarımız, mesela biz 100 bine göre hazırlık yapıyoruz. Daha da bize gelebilir diye. Şimdi bütün bunların ne kadar kısa zamanda bitmesi mümkün olursa, inanıyorum ki şu anda muhalif güçler artık kendileri de finalin adımlarını atıyorlar. İşte Halep'ten gelen başkonsolosumuzun da ifadesiyle, yani Halep'ten Türkiye'ye yol boyu tamamıyla muhalif güçlerin hakim olduğunu gördük diyor. Kırsal kesimde filan tamamen şu anda Esed yönetimi Şam merkeze toplanma noktasında oraya sıkışmış vaziyette, kısmen de Lazkiye tarafına böyle bir durumu söz konusu. Diğer yerlerde muhalif güçlerin artık görünen bir hakimiyeti var. Zaten kuzeyde de 5 tane ili işte orada Kürtlere teslim etmiş, terör örgütüne vesaire teslim etmiş. Onlar da bölücü terör örgütünün malum Başının resimlerini koymak suretiyle orada kendilerine göre şu anda bir durum ortaya koymaya çalışıyorlar. Böyle bir yapı var. Dolayısıyla bu yapı içerisinde bu ne kadar sürer? Ne kadar burada daha can kaybı olur? Bunu tabii kestirmek mümkün değil. Ama en kısa zamanda bunun bitmesi bizim temennimizdir, duamızdır.
Sayın Başbakanım, o terör örgütünün konuşlandığı illerden Türkiye'ye herhangi bir taciz olursa sıcak takip gündeme gelebilir mi?
Yani onu zaten konuşmaya bile gerek yok tabii ki.
Kesin.
O zaten görevdir yani. Yapılması gerekendir.
Yani o zaman çünkü Türkiye Suriye toprağında bir yeri bombalamış olacak.
Kaldı ki bizim zaten biliyorsunuz değişen angajman kuralları içerisinde bunlar var. Yani böyle bir şey olduğu zaman bu şundan gelmiştir, bundan gelmiştir, böyle bir şeye zaten bakmak söz konusu değil. Bu zaten sizin en doğal, en tabii hakkınızdır. Nitekim bunu Irak'ta da biliyorsunuz. Aynı şekilde yaptık, hala da yapıyoruz. Eğer bizim bugün zaman zaman Kuzey Irak'ta malum o terör bölgelerine hava saldırılarımız, oralara gidişimiz bir savunmanın gereği olarak atılan adımlardır. Ve buna da bugüne kadar Irak yönetimi herhangi bir şey söyleyemediği gibi Kuzey Irak'taki yerel yönetim de bunu doğal karşılamaktadır. Çünkü terör örgütü buralara farklı yerlerden giriş yapıyor. Şimdi son zamanda olan olaylarda da yine maalesef tabii bunlar var.
Evet, bu konu hakkında var mı?
Ben bir şey efendim, bu son soru üzerine verdiğiniz cevap Türkiye'nin kendisini savunma hakkıyla çok yakından ilgili. Ama anladığım kadarıyla öncesinde verdiğiniz cevaplardan daha temkinli, ihtiyatlı davranıldığı, yani birdenbire böyle bir Suriye Savaşı'na Türkiye'nin asla bulaşmak istemediği gibi bir izlenimi zaten alıyorduk. Burada da almış olduk. Buna karşılık Suriye sanki rejim Türkiye'nin müdahalesini bekler gibi davranıyor. Yani tahrik edici bir takım çıkışlar yapılıyor. İşte Suriye asıllı PKK'lıların ön planda çıkartılması ve Türkiye'ye dönük tahrik edici bir takım davranışlar içerisine girmeleri. En son kimyasal silah tehdidinde bulunmaları, uçak konusunda o uçağı biz düşürdük ve işte hakkımızdı tarzında açıklamaların gelmesi. Böyle bir şey siz de hissediyor musunuz? Yani sanki Suriye rejimi Türkiye'nin böyle bir sıcak çatışma içerisine girmesini istermiş gibi davranıyor. Eğer hissediyorsanız neden böyle bir girişimi kendileri açısından uygun görüyorlar? Bir de dünyanın tabii bu arada Amerika ile ve Rusya ile ve pek çok yerle de temas halindesiniz. Suriye sorununun çözümü için nihai olarak üretebilecekleri formül sizce nasıl bir formül olabilir?
Şimdi tabii Türkiye olarak bu tahrikin başından itibaren farkındayız. Nitekim bizim bu Amanoslar'daki son gelişmelerde Suriye'nin tahrikleri var. O zaman bu işi lokal yapıyordu. Mevziydi. Ama şimdi bu yerleri onlara terk etmek suretiyle işi genellemeye ve tamamıyla kuzeyi onlara terk ederek çekilme yoluna gitti. Tabii burada şöyle bir durum da yarın için söz konusu olabilir. Bu aynı zamanda Kuzey Irak'taki yapılanmanın yani Akdeniz'e açılımı noktasında kendilerine göre bir plan da olabilir. Fakat bizim burada tabii bazı şeylere sıcak yaklaşımımız asla mümkün değil. O da nedir? Yani biz buradaki bu terör yapılanmasını ve burada PKK, PYD yapılanmasını asla sıcak bakamayız. Ve buradaki bu gelişmelerde sizin o ifade ettiğiniz, yani bize yönelik, ki bunu biz böyle kabul ediyoruz, bir uygulama karşılığını bizden kesinlikle bulacaktır. Aksi takdirde bizim zaten Suriye rejiminden öte halka karşı muhabbetimiz var. Onlar bizim kardeşlerimiz. Ama rejim şu anda bizim için yani adeta düşman noktasındadır. Çünkü zalim bir rejim orada söz konusu ve bu 7'den 70'e herkese zulmediyor. Fakat dediğimiz gibi Türkiye bu konuda bir terör örgütüyle olan bu yapılanmadaki hassasiyetimiz zaten bellidir. Bu hassasiyetimizi kimse göz ardı etmemelidir. Ve burada tabii Kamışlı bölgesiyle yani Afrin böyle bu bölgeyi kuşatan bir yapılanma Türkiye'yi rahatsız edecektir. Kaldı ki orada da tabii mesela şimdi Halep ciddi manada Türklerin, Arapların da olduğu, Sünnilerin olduğu bir bölge. Kürtlerin de zaten ciddi bir kısmı burada tamamıyla Sünni. Dolayısıyla bu yapılanma eğer terörle tehdit altına alınırsa orada tabii ki bize düşen de bir görev olacaktır. Çünkü ülkemiz bir yerde bir tehdit altına giriyor. Buna karşı da tabii seyirci kalmak mümkün değil.
Evet, bir reklam arasına gideceğiz. Bu aynı konu mu?
Evet, bunu tamamlayan bir kısa soru oldu.
Tamam.
Efendim, eski bir dosttan da bahsediyorsunuz, Beşar Esad ve çok yakın bir dostunuz vardı. Şimdi işte Arap Baharı'nda da maalesef çok kötü örnekler var, kötü son örnekleri var. Beşar Esad'ı düşündüğünüzde şu an itibariyle ona bir şey söyleme imkanınız ya da sonunu daha hafifletme açısından bir öneriniz oluyor mu? Yani kafanızdan eski dostunuz geçince ne geliyor aklınıza Esad'la ilgili?
Yani şu anda o süreç artık tamamıyla bitti. Yani bu konuda bakın şu anda İran bile ümidini kesmiş vaziyette.
Rusya tamamen.
İran'da Bayağı yani bu noktada artık çekiliyor ve
Dost tavsiyesi kaldıracak noktaya geçti mi diyorsunuz?
yani iyice şeyler de, yani Ruslar da verdikleri mesajlarda aslında farklı mesajlar vermiyorlar. Kaldı ki bugün yaptıkları açıklamada yani bir kimyasal silah kullanma yoluna giderlerse asla tasvip etmeyiz diye bugün Rusya'nın resmi açıklaması var.
Ben bir de formül sormuştum. Nasıl bir formül olabilir? Onların uluslararası camia yani bu sorunun çözümü için nasıl bir formüle varabilir?
Şimdi tabii bu, yani burada bir defa şu çok hassas ele alınmalı. Yani böyle bir çözümde tabii gelişmeler biraz da bunu belirleyecek ama İslam İşbirliği Teşkilatı ile Arap Ligi'ne çok büyük görev düşmekte. Yani burada özellikle Suriye halkı, İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Ligi buraların yaklaşımını aynı şekilde tabii bu yaklaşımda bunlar Esad'dan sonraki süreci de hesap ederek yapılan bir yaklaşımdır. Çünkü yıkılmış bir adeta Suriye var. Buranın imarına kim el atar? Atsa atsa yine Arap Ligi atacaktır. İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkeler atacaktır. Ve bu şekilde Suriye tekrar ayağa kaldırılacaktır. Bunu bildikleri için birinci derecede bunların rolü çok önemli.
Bir devlet başkanları zirvesi çağrısı var galiba İslam İşbirliği.
Evet. Şimdi zannediyorum 14'ünde 15'inde böyle bir zirve yapılacak Mekke'de ve Cumhurbaşkanımız bu zirveye katılıyor. Ve bu sürecin içerisinde de tabii ki biz Türkiye olarak üzerimize düşeni yapacağız. Fakat Batı şu anda yaklaşımda bazı şeyler ortaya sürüyor. Mesela Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde hani bu 7. maddenin 41'i uygulansın dendi. İşte orada Rusya ve Çin daha önce mesela Çin'in söylediklerinin farkına bir adım atıldı. Mesela biz bir daha veto kullanmayacağız Suriye ile ilgili. Çin bunu söylemişti bize. Maalesef tekrar orada vetoyu kullandı. Halbuki yapılan neydi? Sadece Suriye'ye bazı yaptırımların uygulanmasıydı. Bir dış müdahale değildi. Buna bile tahammül edemediler. Böyle bir durum var. Bu süreç içerisindeki gelişmeler de bazı şeyleri tabii belirlenmesini şey yapacak ama benim ilk el olarak İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi'nin burada çok hazırlıklı olmasının gereğini onlar vasıtasıyla bu yapılmalı diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi reklam arası vereceğiz ama çok kısa bir soru daha sormak istiyorum bu konuyla ilgili. Şimdi 20 bin Suriye'de ölü var şu an itibariyle. Siz de biraz önce söylediniz ama Türkiye'de maalesef basının bir kısmı ve muhalefetin bazı sözcüleri bunu görmüyorlar ve sadece şunu söylüyorlar. Recep Tayyip Erdoğan Mezhepten dolayı Esed'e bu şekilde davranıyor. Buna üzülüyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz bu söylem hakkında?
Yani böyle bir şey bir defa kabul etmemiz bizim mümkün değil. Yani bizim için bir defa mezhep öncelikli bir dünyayı biz kabul etmemişiz ki. Biz insan öncelikli bir dünyayı kabul etmişiz. Bir defa biz mensubu olduğumuz dinimizin bir defa mezhep öncelikli bir tavsiyesi bize yok. O insanı öne çıkarıyor bizim dinimiz. Ve bizim dinimiz burada insan katlinin ne kadar ağır olduğunu, ki bir insanın ölümü insanlığın ölümü gibi diyen bir dinin mensubuyuz biz. Orada bir Müslümanın ölümü demiyor, bir insanın ölümü diyor.
İnsanın ölümü.
Dolayısıyla biz böyle bir şeye nasıl eyvallah deriz ya? Olur mu böyle bir şey? Biz oradaki zulmün karşısındayız. Biz oradaki zalim bir rejimin karşısındayız. Yoksa o halk, onlar bizim kardeşlerimiz. Ve bugüne kadar da oraya verdiğimiz bütün destekleri, yani burası Nusayri'dir, burası Müslümandır, burası Hristiyandır, burada Dürzi vardır. Asla böyle bir şey düşünmedik. Mesela Veli Canbolat'la bir görüşmemiz oldu. Asla dedi, biz dedi Esed'le beraber olamayız. Bakın çok enteresan. Ve onlar Dürzi'dir. Ama şu anda müşterek hareket ediyorlar. Niye? Bir zulüm var orada.
Evet, Türkiye'de bu maalesef hala söyleniyor. Biz çok kısa bir ara vereceğiz.
Maalesef.
Kısa aradan sonra Ahmet Bey sizle devam edelim. Çok kısa bir ara sevgili seyirciler. Bu arada siz de 24.tv adresinden attığınız mesajları görüyorum. Twitter adresimizden programa katılabilirsiniz. Gençlerin sorularını soracağım. Merak etmeyin. Reklam arasından hemen sonra.